Şükür kavuşturana dayı. Size bir dükkan ayarlamışım var ya.
Senin tuttuğun dükkanın amına koyayım ben.
Dükkan değil değil, konteyner bu, konteyner.
Adamlar mekanımızda bizi bozuyor abi. Sen de buna müsaade ediyorsun.
Eyt be, bu yaştan sonra rapçi mi olacağız lan bana?
Rapçi ne ya?
Böyle şarkı söylerken hele öyle öyle böyle falan filan yapıyorlar ya.
Ne biçim otel ayarlamışsın lan bize?
Yapayım abi, paramız ona yetti Allah'ını seveyim.
Sen orospuluk yapacağım, ben de buna çanak mı tutacağım Leyla?
Kız istemeye mi gidiyorsunuz?
Yarın çekiyoruz klibi.
Ne yapalım? Çıkar bakayım şu ağzındaki baklayı.
Mekanın anasını siktiniz.
Bu memlekette Ağrı Dağı'ndan bile yükseleceğimiz kesin oğlum.
Ama bazen ummadığın taş oyun kaybettirir adamı. Şahmat vezir kardeş.
Ayık olun la. Burası İstanbul. Tebessümler bile parayla.
Kıyma?
İstanbul'daki adı Adana, bizdeki adı kıyma.